KOBANİ'DE vurulan YPG'li NİZİP'TE defnedildi. Kobani'de 2 gün önce YPG saflarında IŞİD militanlarıyla girdiği çatışma sonrasında hayatını kaybeden ve cenazesi sınıra getirilerek yakınlarına teslim edilen evli ve 3 çocuk babası Fahrettin Taydaş, Nizip'te toprağa verildi. Ailesi, yakınları ve çok sayıda kişinin katılımıyla cenazesi mezarlık morgundan alınarak Hazreti Ali Camii'ne getirilen Fahrettin Taydaş, burada ikindi namazının ardından kılınan cenaze namazı sonrasında aile mezarlığına defnedildi. Cenazenin defini sırasında Taydaş'ın yakınlarının ağladığı, zaman zaman sinir krizi geçirdikleri kaydedildi. Nizip ilçesinin Belkıs mahallesinde ikamet eden ve kod adı Kobani Azat olan Taydaş'ın yaklaşık 7 ay önce almış olduğu kararla IŞİD'e karşı savaşan YPG güçlerine katıldığı öğrenildi.
Allahu Ekber.
Şehit Lamirin.